Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda zaten başlıktan da anladığınız gibi Stardoll'da kız giydireceğiz. Kız giydirdikten sonra ise size bunları sırasıyla yan yana koyarak fotoğraf gibi göstereceğim. Onu da tabii elbise yapacağım. Yan yana Stardoll'da koyulmuyor tek kız. Biliyorsunuz zaten. Evet, şimdi bir tane yer seçiyorum. Boş olan bir yer seçip ondan bütün eşyaları başka bir yere şey yapıp ondan sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben bunu çıkarttım şimdi her şeyini. Bu benim kızım değil zaten. Şuradan görebiliyorsunuz. Şu kendi kızım olsa şurada kaydet falan yazardı. Niye kendi kızımda yapmıyorum? Birincisi kendi kızımda bu kadar giysim yok. İkincisi de zaten kendi kızımın saçı falan böyle değil. Yani biliyorsunuz belki sizin de öyle şeyleriniz olmuştur. Yani herkesin böyle kızı yok biliyorsunuz. Royal falan değil herkes. O yüzden burada yapıyorum. Yani onun kızı değil, onun kızı değil diye yorumlar yapmazsınız. Sevinirim. Ben de biliyorum kendi kızım olmadığını bunun. Evet, şimdi ilk olarak kombini ne olsun? Bence doğum günü partisi olsun ya da havuz başı partisi olsun. Havuz başına nasıl gidilir? Gardırop savaşlarında da hatta böyle kombin şeyler oluyor. Böyle şeyler oluyordu. Gardırop savaşlarından gördüğüm kadarıyla diyorum aslında. Evet, şimdi bakıyorum. Elbise giyeceğim. Böyle şey bir elbise olacak. Zaten en sona giderek baktığınız zaman kızı giydi. 3 tane kombin yapacağım. Birincisi havuzbaşı parti. İkincisi spora giderken. Üçüncüsü de düğüne giderken olsun. Abartılı bir şey diyelim. Düğüne giderken olsun. Evet, 3 tane şey var bunun. 3. Bakalım neler var başka. Elbisemi seçeyim. Ondan sonra devam edelim o zaman. Evet arkadaşlar, elbiseyi seçtim. Elbise böyle uçuş uçuş da olabilir. Başka şekilde de olabilir. Yani öyle. Şimdi ayakkabıyı seçeceğim. Ayakkabıdan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ayakkabı olarak da bunu seçtim. Tabii ojeleri mor falan olduğu için şurada da görüyorsunuz zaten. Ayakkabıları mor, ayakkabıları diyorum. Ojeleri mor falan olduğu için güzel durmuyor ama siyah falan olsa ya da hiç renk olmasa daha güzel duracağından eminim. Evet, şimdi de çanta takmayacağım çünkü şuraları çok fazla duruyor. Şimdi de aksesuar seçeceğim. Aksesuar olarak gözlük seçmek istiyorum. Şuradan bir gözlük seçeyim. Evet, normal gözlük de olabilir. Şunlar da olabilir. Bunlar da çok yakışır. Hatta bir kere takıp göstereceğim. Ondan sonra diğerini takacağım. Tak. İkisini de tak. Ben iki gözlüğü de seçeyim. Ondan sonra göstereyim size. Evet arkadaşlar, ilk gözlük böyle duruyor. Şimdi öbür benim seçmek istediğim gözlüğe gelelim. Şu az önceki şurada olanı da seçebilirsiniz. Ama onu yuvarlak olduğu için seçmek istemedim ben.
Başka da gözlük yok zaten. Evet. İlk kombinim böyle. İlk olarak şu bebeği kaydedeyim. Bebeği kaydet diye bir şey olması lazım. Heh, ağzıma kaydet. Bebeği kaydedildi. Stardoll'u albümümüze kaydedildi. Stardoll'uymuş. Bebek diyorum ben de. Evet. Şimdi diğer kombinimle şeyim ne olsun? Spora gitmek olsun. Spora giderken nasıl giyilir? Stardoll'da tabii ki de. Evet. Bunları hemen çıkartıyorum. Ondan sonra sporla ilgili kombinimizi yapacağız. Evet. ikinci kombinime geldim. İlk olarak üstlerden sweatshirt seçeceğim ben. Şöyle bakalım hangisi olabilir. Bence en uygunu şu. Buradaki bu. Bunun altına da güzel bir ya eşofman giyeceğim ya da başka bir şey artık bulursam. Evet, bunu hemen giydireyim ben. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, giydirdim şimdi. Şimdi ya bunu giydirmedim ama buradan güzel gözüküyor. Bu olmaz ama. Şöyle jeanlere bakalım. Evet. Bakayım. Güzel bir şey bulursam ben giydiririm. Ondan sonra da size göstereyim. Evet arkadaşlar, güzel olan bir pantolon buldum. Şimdi de ayakkabılara geçeceğiz. Ayakkabılar bence bu aslında spora giderken yapmıştık. Ama bence spora giderken böyle giyinmez. Daha böyle salaş bir şeyler giyinmeli. Böyle sıkan şeyler giymemeli bence. O yüzden bu kombini dışarıya çıkarken olarak değiştirirsek bence daha güzel olur. Çantalarda clutch tabii ki de çanta kullanmayacağım. Başka ne olabilir? Başka sırt çantası olabilir. Bunlara bakalım. Bu olmaz. Çantalardan güzel bir çanta seçeyim. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, ben böyle bir çanta buldum. Aslında çanta bir poşet gibi bir şeye benziyor. Şunlar gibi yani. Normal poşet, hatta bu kızlarda oluyorlar zaten Stardoll'da. Evet. Başka şunlar olabilir ama ben elde tutmak istiyorum. Bu da olabilir. Bence çanta seçmeyelim bu kombine. Direkt ayakkabıya geçelim. Bu olabilir aslında ama buna daha uygun renkli olanı olabilir. Şimdi ayakkabıyı giydireyim, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, ayakkabıyı koydum, gördüğünüz gibi taktım. Ve gözlük dediğim güneş gözlüğü değil, yani normal şey gözlük. Bence bu kızın saçına yakışan bir gözlük. Bunu yine taktım kombinimde. Evet, kombinim böyle bitti. Bu ayakkabıyı seçtim. Bence güzel oldu. Yaz kış fark etmez zaten bu. Evet.
İkisini de yan yana koyup zaten bir fotoğrafı videonun sonunda göstereceğim. Videonun sonuna geldik zaten. Evet, 3 tane yapacağım dedim. 2 tane oldu. Fazla uzun olmasın diye. Evet, diğer videolarımı da izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Alt kısmına, yorumlar kısmına yorum olarak linklerini koyacağım. Evet, sitesinden nasıl fame indirilir ve Kore tipli kız nasıl yapılır adlı videolarımı da yine yorumlar kısmından bulabilirsiniz. Linklerini koyacağım. Dediğim gibi o iki videonun linkini koyacağım. Zaten iki videom var. Evet. Bitti böyle kızımız. Bence çok güzel oldu. Bir dahaki videomda Zula videosu çekmek istiyorum. Zula ben de oynuyorum yani. Daha çok erkekler çekiyor ama ben de Zula oynuyorum. Bence güzel bir oyun. Evet. Bir sonraki videomda onu çekeceğim. Oynamak için. Oynarken çekeceğim bir şeyi. Evet, bu kadar. Fazla da uzun olmasın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.